Mustafa ilk kez arkadaşlarıyla halı saha maçı yapıyor. Bugün öğleden arası gelip sahayı ben ayarladım onlara. Günlerden on beş Ekim iki bin yirmi dört. Etüdü de ekti Mustafa tabi. Maç gayet çekişmeli gidiyor arkadaşlar. Biraz azalmış. Bazıları eve gitmişler ama şimdi Mustafa topla buluştu. Arkadaşına pas çıkardı. Ama arkadaş topu kaptırınca kontra atağa düştü. Mustafa yine ikiye bir kaldı. Mustafa şimdi arada Mustafa ile oynuyorlar resmen. Ama Allah'tan out attı. Topu verdi Mustafa'ya. Mustafa'nın takımında bir kaleci değişimi yaşandı. on numaralı formasıyla Yusuf sahaya girdi. Mustafa topu arkadaşına verdi. Arkadaşı ortadan kendi gitmeye çalışıyor ama o kadar becerikli olduğunu düşünmüyorum. Yusuf da biraz yavaş kaldı sanki. Topu kaptırdılar. Mustafa ve güzel bir gol yediler. Top ortadan başlayacak şimdi. Ve gol. Santra çizgisinden gol yendi. Mustafa arkadaşlarını koordine ediyor. Mustafa el salla. <laughs> Evet. Karşı karşıya ve gol. Bir çocuk burada ama bir darbe falan almadı. Kendi kendine kayıp düştü. Top tekrar geldi. Hemen ayağa kalktı. Sakatım diyen çocuk <laughs> ayağa kalktı. Gol olduğu için ortadan tekrar başlıyorlar. Atak devam ediyor. Şu an altı D sınıfının futbolcularını görüyoruz. Ve bir gol daha yediler. Durum on bire oymuş. on bire on öndeler. Ama süre bittiği anda maç nasıl bitecek? Çok kritik geçiyor. Mustafa topla başladı. Arkadaşına, arkadaşı Mustafa'ya. Mustafa topla buluştu. Mustafa kontrol ediyor sağa solu, pas atamadı. Atamadı. Yusuf müdahale etti. Mustafa geliyor.
Tekrar gol yediler. Top yine bana geldi. Başladılar. Tekrar bunun gözü kaleciye direkt şut çekmekte.